Herkese merhabalar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Hepinizin niyetine bu fal arkadaşlar karşınıza çıktıysa muhakkak buradan duymanız gereken bir şey vardır. Kafanızdaki bir sorunun cevabı belki olacak cümleyi buradan duyabilirsiniz diyelim. Evet, şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için. Bakalım neler var falınızda. Evet, birisi bağımsızlığını ilan ediyor size karşı. Yani size bir misilleme yaparak böyle e, hani daha önce yaptığınız bir hamleye karşılık veya hani bir şeyi sırf size e, nispet olsun diye kendiliğinden bir şeyi havaya kaldırıyor ama siz de ona karşılık vereceksiniz, misliyle karşılık vereceksiniz ama zamanı gelince, yani şimdi onun günü arkadaşlar, yarın sizin gününüz olacak, öyle söyleyeyim. Ee, bu insana karşı şu an sadece seyrediyorsunuz. Dur bakayım ne yapacak, daha ne yapacak diye yazıyorsunuz bir kenara. Yarın e, bunun karşılığını vereceksiniz. Çok güzel bir haberiniz geliyor. Çok büyük bir haber. Bir erkekten geliyor, genç bir erkekten. E, sırtında da çantası, yani belki de kendisi geliyor. Sırt çantası takmış böyle. Genç bir erkek e, uzaktan geliyor. Ama yani o hani böyle sırt çantası takmış, üstünde de kocaman bir kuş var yani bakın şurada e, görüyor musunuz erkeği şöyle sırt çantası takmış e, geliyor böyle ama çantanın üstünde kocaman e, bir kuş var. Güzel haberle geliyor. Evet, birisine karşı eğilmişsiniz. Yani birisinin sözü karşısında böyle e, hani boynum kıldan ince gibisinden sırf birisine karşı böyle bir şey yapamıyorsunuz. E, bir şey yapamıyorsunuz dediğimde bir başkasıyla ilgili. Yani ben e, işte Ayşe'ye gününü göstermek istiyorum ama Fatma'nın hatırına susuyorum gibi bir durum söz konusu burada. İşte o eğildiğiniz kişi burada Fatma oluyor. Ee, ama böyle yapmanız da sizin işinize yarıyor aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Yani e, iyi ki o Fatma da var, onun hatırına da susuyorsunuz. Çünkü hani bu durum aslında sizin daha hayrınıza böyle davranmanız. E, burada ayağınızın dibinde de bir kısmet var. Eğer hani aksi halde davransanız e, diğer kişinin hatırını da saymayıp e, bu diğer e, gününü göstermek istediğiniz kişiye karşı bir şey yapsanız burada kendinizin de bir zararı olacak, onu söyleyeyim. Böylesi daha iyi yani. Evet, bir makas var, bir şeyi kesip atmak üzere böyle açmışsınız makası ama makasın ucu da yamuk. Yani e, burada ya, yönteminiz yanlış, öyle söyleyeyim. Bir şeyi e, bir, belki bir kötü alışkanlığı, belki size zarar veren bir şeyi hayatınızdan çıkarıp atmak istiyorsunuz. Bunu gerçekten istiyorsunuz. Yani hani hep deriz ya böyle, gerçekten istesen yaparsın. Demek ki gerçekten istemiyorsun. Öyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten istiyorsunuz ama kullandığınız makas yamuk, makas kesmiyor arkadaşlar. Ee, yani yönteminiz yanlış. Farklı bir yöntem denemeniz lazım. Hani çok basit bir örnekle diyelim kilo vermek istiyorsunuz. Yaptığınız diyet size uygun değil. Farklı bir diyetle verebilirsiniz.
Aslında bu kadar basit. Kullandığınız aracı değiştirin. Neyden kurtulmak istiyorsanız tavrınızı değiştirin. Yani bu bir insan da olabilir kurtulmak istediğiniz. Balon çıkmış. Kocaman bir balon. Görüyor musunuz? Siyah böyle bir de. E, alttan birisi tutuyor. Hatta sanki o bir kişi balona tutunmuş da uçuyor gibi. Yani balon kendisinden büyük çıkmış. E, balon biraz yalan, şişirme. E, burada böyle simsiyah çıkması, beyaz çıkmaması da e, biraz kötü haberi, şişirme. E, şey gibi böyle. Yani yalan yere sizi korkutmak için, işte sizi panikletmek için e, böyle kötü haberi büyütmek, bir şeyi olduğundan kötü ya da zaten var olan kötü bir şeyi olduğundan çok daha kötüymüş gibi, çok daha büyük bir şeymiş gibi gösterme çabası içinde bunu yapan da küçücük bir insan, yani o balonun ipine tutunmuş, onunla yükselmeye çalışıyor. Hani size sanki bir şeyi kötüleyip güzel bir şeyi e, mesela öyle yaparsan bak şöyle kötü olur, böyle kötü olur. Sizi ondan geri bırakıp kendisi bununla hani öne geçmeye çalışıyor. Yani sizden daha e, öne geçmek için böyle bir yalan kullanıyor. Güzel bir şeyi e, kötü bir şey gibi gösteriyor veya bir işin kötü tarafını sanki çok çok kötüymüş, hiç e, yani idare edilir tarafı yokmuş gibi lanse etmeye çalışıyor. Siz o kişinin yanı başında burada ondan çok daha büyük çıkmışsınız. Onun için bu çabası, yani sizden daha büyük, daha ileride, daha üstün olmak için öyle bir yalana tutunmuş havalanmaya çalışıyor. Yine bir güzel haberiniz var. Size güç katacak bir haber bu. Yani bir e, kuşun bir kanadı boynuz gibi çıkmış. E, hani sizin güçlendiğiniz, artık güç sizin elinizde. Buna dair bir haber elinize geçecek bir koz olabilir. E, sizin avantajınıza olacak bir kanun, bir yasa, böyle bir şey işte. E, yani sizi güçlendirecek bir haber geliyor yolda. Çok yakın bu, bir, bir iki haftaya gelir bu haber. Evet, hane, e, bir haneden uzaklaşıyorsunuz. Yani bir çatıdan uzaklaşıyorsunuz. E, tek de değilsiniz, üç kişisiniz. Siz ortada çıkmışsınız. Önünüzde ve arkanızda birer kişi daha var. Sanki böyle üç kardeş yola koyulmuş, evi terk ediyor. İşte anne babaya küsmüş. Böyle bir e, garip bir hal var. E, birisi önden e, giden birisinin peşine siz e, bir yola koyulmuş, onu örnek almış olabilirsiniz. Sizin arkanızdan da size bağlı yine gelen birisi var. Tam ortada çıkmışsınız çünkü üç kişi böyle sıraya dizilmişsiniz. Arkanızda bıraktığınız şey çatı, bir çatı, bir hane ve arkanızdan bakan birisi var.
Bu biraz e, hani illaki böyle hani evi terk etmek gibi değil de e, ev burada sembolik olabilir. Ait olduğunuz, ait hissettiğiniz bir e, grubu, bir arkadaş grubunu, işte bir e, başka türlü bir sosyal e, statüyü, ne bileyim mesleğinizi, e, sizin çatı çatı görevi gören, bugüne kadar sizi işte koruyan, altında barındığınız her neyse bu iş yerini terk etmek de olabilir. Aa, şöyle bir şey olmasın. İşten çıkarılma gibi birkaç kişi. Yani Allah korusun diyeyim ama e, belki hani varsa böyle bir durumunuz üç kişi e, işten de çıkarılabilir. Böyle bir şey de olabilir. Yani arkanızda bir çatı bırakıyorsunuz çünkü. Ama dediğim gibi bu çatı sembolik. Yani bunu siz düşünün, ne olduğunu bulun. E, çünkü hani nereye ait hissediyorsunuz? Neresi size bir süredir böyle çatı görevi görüyor, altında barınıyorsunuz. E, ve önden giden birisi olması lazım. Yani siz çünkü bir kişinin peşine, hani gözünüzün önünde bunu yaşamış bir örnek e, vardır şu an aklınıza gelen. E, siz de o yolun yolcususunuz. Hani öyle söyleyeyim yani. Evet, bakalım tabakta neler var. Fincan da az çıktı ama öz çıktı. Bayağı bir şey çıktı yani, değil mi? Evet, bir iki gün sonra bir de dört gün sonra güzel haberiniz geliyor. Aynı konuyla ilgili. İki gün sonra bir gelişme yaşayacaksınız. E, dört gün sonra başka bir gelişme daha yaşayacaksınız. E, yine hanede de bir güç, güç sembolü. Yani orada bir kuş çıkmıştı ya fincanda, size güç getirecek bir haber. Burada yine hanede de çıktı. Hanede bir e, ejderha benzeri bir şey giriyor. Aydınlık e, bir güç sembolü giriyor. Hane içi bağların kuvvetlenmesi olabilir. Böyle başka hani e, ailenize karşı olan insanlar varsa onlara karşı güç kazanmak olabilir. Bir ailede böyle hani birlik, yani ailedeki herkesi saran bir form olarak çıkmış bu, böyle kıvrılmış bir ejderha hanenin etrafını sarmış, yani herkesi içine alan bir e, güç dalgası, bir sevinç dalgası, bir enerji dalgası, böyle söyleyebilirim. Hanede yayılıyor. Beş vakit sonra gelen var burada, elinde çantası, valizi, neyse böyle bir dikdörtgen çanta var elinde. Daha ziyade böyle evrak çantaları olur ya, valizden ziyade evrak çantası gibi duruyor. Ee, böyle resmi bir şey için gelen olabilir haneye. Hani e, ne bileyim bir devlet dairesinden gelir, e, işte ne bileyim eskiden gerçi e, kapıya geliyorlardı böyle nüfus sayımı için. Buna benzer yani böyle bir e, devletle ilgili bir işiniz, hani sizin evrak vermeniz gereken bir durum olabilir veya hani size getirilen sunulan evrakları imzalamanız gereken bir şey.
Böyle resmi bir e, insan, resmi bir kurumun temsilcisi gelebilir hanenize beş vakit sonra ama e, bu aydınlık güzel bir şey, sizin lehinize bir şey olarak görünüyor. Belki hani mal falan almayı düşünüyorsanız bir şey tapu olabilir. Bu güzel çıkmış çünkü sizin e, lehinize güzel bir şey. Evet, su aşırı bir yere bir yolculuk olabilir. Yakın zamanda böyle e, bir ay, bir buçuk ay sonra falan en fazla e, bir su aşırı yere veya su kenarı bir yere bir yolculuğunuz olabilir. Birkaç kişilik grup halinde, yalnız değilsiniz. Çok güzel çıkmış etrafınız. Orada birisiyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Orada tanışacağınız birisi artık hayatınız boyunca yanınızda olabilir. Yani bu hani çok sıkı bir dostluk da kurulabilir. Ne bileyim işte evleneceğiniz kişiyle de o gün orada tanışmış olabilirsiniz, tanışacak olabilirsiniz. Güzel bir tanışma ve e, beraber çizilen bir yol e, bu tanışan iki kişi arasında çıkmış. Evet, burada yine bakın o makas, aa, aynı şeyler tekrar ediyor resmen. Ucu yamuk bir makas yine var burada. Ee, bir şeyle ilgili arkadaşlar neyden kurtulmak istiyorsanız, neyi artık kesip atmak, çıkarmak hayatınızdan istiyorsanız bir düşünün bakalım nasıl, ne şekilde onu çıkarmak istiyorsunuz. O yönteminiz yanlış. Yöntemi değiştirdiğiniz anda, makasın ucunu düzelttiğiniz anda, daha doğru bir yöntem kullandığınızda bu hani kaçınılmaz yani onu koparıp atacaksınız zaten. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Ee, çok güzel çıktı. İnşallah da öyle olsun. Bir başka videodan yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.